İstihare rüyasının hadislerde karşılığı var mı hocam? Yoksa duasını öğrendik ama bir de rüyası var Türkiye'de uygulama. İstihare rüyası diye var mı öyle bir şey?
Öyle bir şey yok yani, görmedim ben rivayetlerde. Hazreti Peygamber duasını öğretiyor. Duasını yapan kimse Cenab-ı Hakk'a bu işin hayırlı şayet dinim açısından, dünyam açısından, geleceğim açısından hayırlı ise o zaman bu işi bana bir şekilde nasip et. Kolaylaştır. Yessirhu li. Ve in kâne hâzel emre şerr, eğer bu şer bir şeyse benim hakkımda fi dini ve dünyayı ve maişeti ve akıbeti emri, dünyam açısından, maişetim açısından, akıbetim açısından, o zaman fasrifu anni, yani onu benden uzak eyle. Demiyor ki o zaman bana gece kırmızı şeyler göster veya kara şeyler göster. Yani öyle arada bir rüya üzerinden iletişim kurulan bir evre öğretmiyor Hazreti Peygamber. Ben görmedim yani o haliyle. Dolayısıyla bu biçimiyle belli ki ihdas edilmiş bir uygulama ve bu da yine demin bahsettiğimizin çerçeveyi taşan bir biçimde rüyaya rol biçmek yani. Nübüvvet bitti, bari buradan bir yol bulup bunun üzerinden hani kişi kendi ferdi planında bir şeyler edinmeye çalışırsa yine denecek çok bir şey yok ama bunun üzerinden kitleleri yönetmeye çalışmak, insanları bunun üzerinden kandırmak, bu ayıplı bir durum, nahoş bir durum. Çünkü izafi bir süreçte işinize uygun gelen anlatımları esas alarak kitleleri yönlendiriyorsunuz. Biliyorsunuz yani geçmişte bunun kanlı darbe örneklerine şahit oldu, tanık oldu insanlık. Bugün de benzeri şeyler üzerinden yine kitleleri coşturmak, yönlendirmek, manipüle etmek, belli toplum mühendislikleri sergilemek üzere bu kullanılmaya çalışılıyor. Ancak bunun böyle bir şer'i dayanağı bulunmuyor. Siz duanızı yaptınız. Zaten kişiye bunu ödev olarak veya kişiye bunu sorumluluk olarak söylüyor. Hazreti Peygamber'in öğretimi bu yönde. Allah'ım sen biliyorsun, ben bilmiyorum. Eğer bu kızla evlenmem hayırlı, güzel, iyi bir şeyse, yani olayların hepsi senin yönetiminde. İşi oraya doğru götür. Yani rüyada şunu göster, bunu göster demeye gerek yok. Yani diyorsun ki işi oraya doğru götür.
Daha güzel şeyler duyayım, aa ne güzelmiş devam et desinler. Yani olaylar oraya doğru aksın, gelişmeler. Ama yok kötüyse, bilmediğim bu işte bir şey varsa bir mani çıkar, bir engel çıkar. Biri desin ki şöyle oldu veya ne bileyim kardeşiyle denk geleyim, kardeşi problem çıkarsın, dayısı karşı çıksın. Yani bir şeyler, bu süreç tıkansın. Ben de anlayayım ki ha duam kabul oldu, demek ki bu benim hakkımda hayır değil ve bu sürecim kapandı benim. Dolayısıyla gelişmeleri okumak üzerinden anlatılan ve sistematiği böyle tanımlanan bir şey istihare. Duası da böyle zaten. İn kunte ta'lemu enne hâzel emra şerran li fi dinni ve dünyaya ve maişeti ve akibet emri fasrifu anni. Onu benden uzak eyle. Nasıl eylersen eyle. Bir şekilde bu iş benden sav. Fasrifu anni vasrifni anhu. Beni de ondan sav. İçim soğusun. Yani bu iş benim hakkımda hayırlı değilse, bu ticaret, bu yatırım, bu ihale. Yani sabah kalktığımda veya öğlen oturduğumda ne bileyim içim soğumuş bulayım, hevesimi kaçmış bulayım. Sonra da diyeyim ki demek ki bu iş hayırlı değil ki Cenab-ı Hak, hevesim kaçtı. Fasrifni anni vasrifni anhu vakdir liyel hayre haythuma kan. Hayır da benim için neredeyse onu çıkar karşıma getir.
Razı.
Evet, vardini bihi ve beni onunla mutlu et, memnun et diye Resulullah'ın öğrettiği bu şekil. Yoksa git birilerine adını yazdır, orada adam bunun rüyasına yatsın, sabah kalksın rüyayı anlatsın, rüyada şu varsa iyiye yorulsun, bu varsa böyle bir şey. En azından ben görüp bilmedim. Resulullah'ın böyle bir şey öğrettiğine tanık değilim efendim.